Kurulmuş gibi bir şey yaratıldı. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Kutlamalar her yerde yapılıyor. Ülkelerin yıl dönümü, 100 yıl dönümü ya da kutlanıyor ama böyle değil. Bu şekilde kutlanmıyor. Bu biraz faşizane bir durum. Yani Türk bayrağıyla Türkiye'yi süslemek herhalde Cumhuriyeti demokratikleştirmek ya da mez ya da Kürt sorununu, Türk sorununu, ekonomi sorununu vesaire çözmez değil mi? Ama olsun. İnsanları cilalamasını biliyorlar mı? Muazzam biliyorlar. Biz Kürtler kelimesini duyduğunuz zaman, birileri duyduğu zaman zoruna gidiyor. Biz Kürtler demekten neredeyse çekinir hale gelmişiz. Biz Kürtler dediğimiz zaman birileri çıkıp diyor ki ya sen niye insanlar arasında ayrımlık yapıyorsun? Yani nasıl biz Kürtler? Biz insanız ya. Tamam kardeşim, doğrudur. Hepimiz insanız. Yani uzuvlarımız birbirine aşağı yukarı benziyor. Rengimiz farklı da olsa. Fakat hepimiz aynı haklara sahip miyiz, değil miyiz? Mesele buradan ibarettir. Bir bakalım şimdi 100 yıldır Kürtler bu cumhuriyete gerçekten ne verdi ve bu cumhuriyet Kürtlere ne verdi değerli izleyenler? Öncelikle buna bakalım. Böyle çok kısa. Şimdi birincisi, Kürtler bu cumhuriyete ne verdi? En başta 100 yıl önce Mustafa Kemal öncülüğünde kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temelinde Kürtlerin kanı var. O cumhuriyetin temeli atıldığı yıllarda, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde o cumhuriyetin temeli atıldığı yıllardan beri Kürtlerin o cumhuriyetin temelinde, sağlam temelinde bir kanı var. Yani kan dökerek o cumhuriyet kuruldu. Kürtler savaştı, cepheye gittiler. 7 yıl askerlik yaptılar, 5 yıl askerlik yaptılar, 10 yıl askerlik yaptılar, öldüler, yaralandılar vesaire vesaire. Birlikte karar alındı. Mustafa Kemal ve arkadaşları ve işte kimlerle birlikte, Yunanistan ve İngilizler mi diyorsunuz, Fransızlar mı bilmiyorum. Neyse, Cumhuriyeti kurma kararı aldılar. Hasta bir imparatorluk vardı. Ondan kurtulma adına yeni kanunlar, yeni anayasa vesaire. Daha biraz çağdaş, biraz daha modern, biraz daha böyle Osmanlı kırıntılarını geride bırakan, o eski yaşam tarzını geride bırakan, yeni böyle yüzünü Avrupa'ya çeviren, Mustafa Kemal bunu kendi notlarında söylüyor. Biz yüzümüzü Avrupa'ya çevirdik diyor ve o umutta kurulan bir cumhuriyet. Herkes Kürtlerle de toplantı yaptılar. Lazlarla da toplantı yaptılar. Araplarla da, Ermenilerle de, Türkiye'de yaşayanlarla diyorum. Ve biz bu cumhuriyeti kuracağız dediler. Kürtlerin bütün önde gelenleri, beyleri, ağaları dedi ki tamam, böyle bir cumhuriyette biz de varız dediler. Laiklik diye bir sistem getirdiler. Ben cumhuriyetin iç şeylerini anlatmama gerek yok ve Kürtlerle, Türklerle birlikte, hatta o dönem Mustafa Kemal mecliste sevgili Kürdistan mebusları diye Kürdistan kelimesini kullanmış. Halen de kendi nutuklarında falan var. Meclis tutanaklarında bulmak mümkün. Uzatmıyorum. Çok kısa kısa gidiyorum ve o dönem Cumhuriyeti birlikte kurdular Kürtler ve Türkler. Kürtler o dönem mutluydu. Çünkü şöyle mutlulardı. Dediler ki yani sonuçta bu cumhuriyeti biz birlikte kurduk. Modernleştirmeyi birlikte yapacağız. Anayasayı birlikte hazırlayacağız ve İşte ilk konuşmalarda bu ülke Türklerin ve Kürtlerin birlikte kurduğu ve diğer halklarla birlikte herkesin cumhuriyetidir diye bir nutuk atıldı. Sonra Cumhuriyet kurulduktan sonra ilk bir yıl falan Cumhuriyeti kuranlar kendilerini toparladıktan sonra yavaş yavaş iş değişmeye başladı değerli izleyenler. 1923, 24 ve 25'ten itibaren özellikle artık iş değişmeye başladı. Cumhuriyeti kuranlar ayaklarını sağlam yere basmaya başladılar. Kürtlere ihtiyaçları fazla kalmadı. Savaş anlamında söylüyorum ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temelini atarken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde işte ikinci anayasayla birlikte Türkiye'de yaşayan herkes Türktür ibaresi ilk anayasada bu yer aldıktan sonra yavaş yavaş Kürtler arasında bir şey konuşulmaya başlandı. Yani ne oluyoruz? Biz bu cumhuriyeti birlikte kurduk. Fakat hani yani ne demek yani Türkiye'de yaşayan herkes Türktür? Tek dil vardır, Türkçedir gibi ne mutlu Türk'üm diyene antlar getirdiler. Yıllarca Kürtlere varlığın Türk varlığına armağan olsun şeklinde yeminler ettirdiler. Yeminler ettirerek varlığını ve Kürtler Türk varlığına armağan ede ede o cumhuriyete entegre olmaya başladılar. Baktılar ki hayır, olmuyor. Sonra isyanlar patlak vermeye başladı. Kürtler bunu kabul etmemeye başladı. İşte Şeyh Said isyanından Dersim, Zilan, Ağrı, aklınıza gelebilecek onlarca katliam var. Kürtler bütün bu baş kaldırılarda hep şunu söyledi. Kardeş, biz bu cumhuriyeti birlikte kurduk. Birlikte öldük. Peki hani sizin elde ettiğiniz haklar var da neden bizim elde ettiğimiz haklar yok? Ya da neden bu cumhuriyetin temeli Türklük üzerine kurulmuş diye Kürtler baş kaldırmaya başladı. Ve Cumhuriyet'in ilk 2 yılından sonra tam 98 yıldır değerli izleyenler, Kürtler bu cumhuriyete gün yüzü görmedi adeta. Nasıl gün yüzü görmedi? Şimdi birincisi asimilasyon politikaları Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar hiç ara vermeden aralıksız devam etti. Kürt kültürü üzerinde, Kürt dili üzerinde özellikle yasaklarla, asimilasyon politikalarıyla, devletin baskılarıyla ciddi anlamda bir devlet politikası Kürtlere karşı uygulandı. Kürtler kendi ana dillerini öğrenmesinler, kendi tarihlerini, dillerini, kültürlerini unutsunlar ve Kürtleri bir Türkleştirme, asimilasyon politikasıyla göç ettirme politikası başladı. Savaşlar çıkartıldı. Kürt illeri %100 Kürt olan Kürt illerinden batıdan, örneğin Bolu'dan, örneğin örnek söylüyorum. Belki denk gelmişsiniz Kürdistan'ın birçok yerinde. Mesela örnek vereyim size, Bingöl'de Kiği diye bir ilçe var. Kiği'ye gidin. Onlar beni mutlaka şu anda izliyorlardır. Biz onları artık kendimizden görüyoruz ama tarih bunu gösteriyor. Bingöl'ün Kiği ilçesini örnek veriyorum sadece. Kürdistan'ın dört tarafında bu böyleydi.
Bolu Bey'ini gönderdiler Kürdistan'a. Bolu Bey'le birlikte kavimler geldi. Türkleri Kürt kentlerine, köylerine gönderip, Kürt ilçelerine gönderip Kürtleri oradan asimilasyona uğratmak ve Kürtleri bir anlamda oradan kovmak, Türkleri oralara yaymak gibi bir politika devlet yıllarca izledi. Mesela yazıcılar var. Kığı'da büyük bir ilçedir. O yazıcıları herkes Kürt biliyor. Çünkü onlar da Kürtler içerisinde doğmuş, Kürtçe konuşuyorlar. Çocukları benim senin gibi bizim gibi. Ama şu anda da sorsanız haklı olarak çocukları diyor ki efendim biz Türk'üz diyorlar. Fakat bir tek avantaj var Kürtler açısından. Kürtler gibi Kürtlere saygı duyuyorlar. Kürtlerin dilini kabul ediyorlar. Kürtlerle diğer halkları eşit görüyorlar. Yani Kürtlerle birlikte doğup büyüdüklerinden dolayı. Ha, yaptıkları kötü şeyler yok mu? Vallahi var. Onlara herkes ağabey diyor. Gelmişler, geldikleri köylerdeki bütün toprakların en verimli topraklara onlar sahip olmuşlar. Kadastro döneminde o Türk beyleri geldiği zaman Kürdistan'ın birçok yerinde topraklara sahip olmuşlar ve halen de isimleri bey olarak geçiyor. Örnek söylüyorum sadece. Şimdi bu asimilasyon politikaları bugüne kadar devam ediyor da Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren bu devreye sokuldu. Sonrasında inkar. İnkar devreye sokuldu. Kürt dili tamamen yasaklandı. Osmanlı İmparatorluğu döneminde Kürdistan olan coğrafya yasaklandı. Ya da eğitim dili Kürtçe olan topraklarda artık eğitim dilini görmek mümkün değildi ve Kürtçe yasaklandıktan sonra bu kez yasakla birlikte imha politikaları devreye sokuldu ve Türkiye'de artık Kürtçe konuşana ceza verilmeye başladı. Kürtçe'ye dair her şey yasaklanmaya başladı. Kürtler isyan ettikçe bu yasaklarla birlikte Kürtler bastırıldı, liderleri tutuklandı, gözaltına alındı, işkence edildi, liderleri asıldı, liderleri idam edildi. İdamla birlikte o da yetinmedi, liderlerine öyle bir ceza verdiler ki liderlerinin mezar yerleri bile saklandı Kürtlerden. Sonra baskılar daha da artmaya başladı. Her geçen gün baskılar arttı. Hangi iktidar geldiyse diğer iktidarı aratar şekilde Kürtlere baskı uygulayarak iktidarını korumaya çalıştı ve katliamlar, Dersim, Zilan, Ağrı gibi, Roboski gibi aklımıza gelebilecek onlarca katliam var. Daha PKK yokken katliamlar başladı. Hiç kimse bana şunu demesin. Efendim katliamlar PKK döneminde başladı. PKK'nın P harfi bile ortada yokken PKK 1978 yılında kuruldu. 84 yılında silahlı mücadeleye başladı. Ama 1978 yılından öncesinde de yani 78 yıllık tarihinde de elbette ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti katliamlarına başlamıştı. Hatta PKK'den önceki dönemlerde daha ağır katliamlar gerçekleşti. Çünkü o dönemlerde kendini koruyan bir halk yoktu, örgütlenen bir halk yoktu, dünya kamuoyunu ayağa kaldıran bir halk yoktu. Efendim ne yapıyorsunuz siz, yeter artık diyen bir halk olmadığı için askerlerin dini imanına, insafına kalmış bir durumdu. Askerler 8 asker gönderiyorlardı köylere. O 8 asker o köyde istediğini yapabilirdi. İstediğini öldürebilirdi. Yani öyle cezai bir müeyyide uygulama falan da o dönemde de yoktu, onu söyleyeyim. Ve bu Baskılar arttı. Sonra katliamlar peyderpey gelişmeye başladı. Katliamlar büyütüldü. Devlet tecrübesizdi o dönemlerde. PKK kurulmadan önce devlet o kadar şey bir tecrübeye sahipti ki yani örneğin bir köye işte iki asker gönderdi. O iki asker o köyü terbiye edebiliyordu. Daha sonra PKK'nın çıkışıyla birlikte devlet topyekün bir saldırı başlattı. Yani sivil asker, sivil gerilla ayırmaksızın devlet Kürtlere karşı çok insanlık dışı uygulamalar, yöntemlerle mücadele etmeye başladı. Katliamlar baş gösterirken sürgünlerle birlikte işkenceler, köylerde insanlara dışkı yedirmeden asit kuyularına kadar Kürtlerin dünya tarihinde hiçbir halkın karşı karşıya kalmadığı uygulamaları Kürtler üzerinden tek tek Kürtleri caydırmak, sindirmek için uygulamaya başladılar. Korkutmak için ve Kürtlerin kendi haklı mücadelelerini dile getirmemek için. Tabii ki bütün bunlar Cumhuriyet döneminde yaşanıyor. Ayrılmayın lütfen çünkü önemli detaylar da vereceğim. Birazdan İsrail-Hamas savaşına geçeceğim o yüzden. Ve işkenceler, işkencehaneler kuruldu. Özellikle Kürtler için birimler oluşturuldu. JITEM gibi katil orduları oluşturuldu. Ordunun büyük bir kısmı Kürtlerin üzerine salındı. Kürdistan'da yüz binlerce ordu mensubu yerleştirildi. JITEM'i ve o insan katillerini oraya gönderip Kürtlere aklımıza gelemeyen, gelmeyen, dünya literatüründe yer almayan, isimlendirmeyeceğimiz işkence yöntemlerle Kürtleri yok etmeye, Kürtleri imha etmeye devam ettiler. Cumhuriyet boyunca bahsediyorum. Ama bir yandan da Cumhuriyet'in yıl dönemleri harıl harıl kutlanıyordu. Yine Kürt çocukların eline Türk bayrakları vererek Cumhuriyet üzerinden marşlar okutarak Cumhuriyet yemini ettiriliyordu. Kürt gençlerine her sabah ulusal marş ya da İstiklal Marşı ya da diğer marşlar okuturmaya devam ederken bir yandan Kürtler babaları, çocukları, aileleri kat edilmeye devam ediliyordu ve işkencehanelerle birlikte yasaklamalarda, sürgünlerde topyekün baş gösterdi. Ta bugüne kadar gelindi. Bizim aklımızda, zihnimizde o kadar önemli, o kadar tarihin kabul etmeyeceği, o kadar ilginç gelişmeler var ki değerli izleyenler. Tarih Kürtleri bir gün yazarsa eğer sadece 100 yılda, şu Cumhuriyet'in 100 yıllık tarihinde Kürtler dünya tarihinde hiçbir halkın uğramadığı haksızlıklara uğradılar. Ve birlikte kurduğumuz bu cumhuriyet biz Kürtlere peki ne verdi? Biz her şeyi verdik. Biz kurduk birlikte. Cumhuriyetin temellerini kurduk. En ağır işlerinde çalıştık. Askerlik yaptık. Savaşa gittik ve bu cumhuriyeti kurduk. Peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlere gözyaşı, katliam, saldırı, asimilasyon politikasının dışında Kürtlere ne kazandırdı? Bunu soralım.
100 yılda Kürtlere kazandırılmış sosyal, siyasal, kültürel, hatta inançsal olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürt halkına, ben Türk halkından bahsetmiyorum. Bakınız, sürekli vurgumu yapıyorum ki ayrım yapasınız diye. Türk halkına çok şey kazandırmış olabilir. Bakınız. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Türk halkı için bir veli nimetti. Doğru. Osmanlı İmparatorluğu'nun enkazından, o sistemden kurtulmuş yeni bir cumhuriyet, laikliğin geldiği, insanların daha da özgür olduğu bir ortam. Doğru. Türkler için bu böyle. Peki biz Kürtler için ne getirdi bu cumhuriyet? Dilimize herhangi bir faydası oldu mu? Hayır. Örnek mi vereyim? Osmanlı İmparatorluğu döneminde bütün eğitim dili Kürtçeydi Kürdistan'da, biliyorsunuz. Kürdistan'da o dönem okullar yoktu, medreseler vardı. Bütün medreselerdeki eğitim dili Kürtçe üzerinden yürüyordu. Bütün medreselerden bahsediyorum. %100 dil Kürtçe diliydi. Kürtçe üzerinde herhangi bir yasak yoktu. Kürt bölgelerine Kürdistan deniyordu ve Kürtler vergilerini Osmanlı İmparatorluğu'na ödüyorlardı. Zaman zaman katliamlarla karşılaşsalar bile kendi dağlarının, taşlarının ismini, kendi çocuklarının ismini, kendi tarihlerini, kendi dillerini özgürce yaşayabiliyorlardı. Cumhuriyet kurulduktan sonra köylerimizin ismi değiştirildi. İlk yapılanlardan size söylüyorum. Dağlarımızın ismi Türkçeleştirildi. Sokaklarımızın ismi varsa Türkçeleştirildi. Soyadı ismi getirilerek soy ismi Kürt olan, yani kendi soy adı, dede adı, baba adı alan bütün Kürtlerin soy ismi %100'ü olmama kartıyla %70-80'i Türkçe ismi, Demir, Türk, Dağ vesaire, toprak bilmem ne gibi abuk subuk isimlerle Kürtlerin soy ismi üzerinde de bir oynama yapıldı mı? Yapıldı. Ve gelinen aşamada peyderpey bunlar gelişti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde sanki Kürtler hiç yaşamıyormuş gibi bir cumhuriyet yaratıldı. Şimdi o yüzden soruyoruz. Bu cumhuriyet, bu cumhuriyeti sevmek, bu cumhuriyeti kutlamak, bayrak alıp meydanlara çıkmak için Kürtlere bana bir sebep gösterin. Deyin ki şu sebepten dolayı biz, siz de biz Türklerle birlikte bu cumhuriyeti sevmek zorundasınız deyin. Yani bir sebep gösterin. Hani kültürümün, tarihimin, dilimin özgürlüğünü mü bana verdi, yoksa bana herhangi bir anayasal güvence mi verdi ki ben bu cumhuriyetin kuruluş yıl dönümünü çok coşkulu bir şekilde kutlayayım? Söyleyin yani cumhuriyet bu Kürtlere ne verdi? O yüzden politik olan İyiliklerine kadar bu devletin kirli çamaşırlarına alet olmayan hiçbir Kürt bu cumhuriyetin kuruluşuna katılmıyor. Neden katılmıyor? Çünkü bu cumhuriyet beni kandırdı, benim üzerimden bu cumhuriyeti kurdu ve kurduktan sonra bana hiçbir hak vermedi. Türkiye'deki herkesi Türk yaptı. Kürtlük diye bir şey yok. Kürtlük kelimesini, Kürt kelimesini yasakladı ki şu anda da izleyenler arasında biliyorum. Kürtlük kelimesi zorlarına giden insanlar vardır. Ama ne yazık ki her halkın kendi ismi vardır. Yani siz nasıl kendinize Türk diyorsanız biz 10 bin yıldan beri Kürdüz. Yani hani son 100 yılda Türk olmadık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geçmişi 100 yıldır. Ondan önce Türklük diye bir şey yok. Biliyorsunuz değil mi? Ha, Osmanlı var diyorsunuz. Osmanlı ayrı yani. Osmanlı'nın Türklükle alakası yok. 100 yıllık bir geçmişiniz var ama Kürtlerin 5000 yıllık, 10 bin yıllık geçmişleri var. Kürt halkının diyorum ben. Ve doğal olarak Kürtler hep diyor kardeşim birlikte kurduğumuz bu cumhuriyette bize ne verdiniz ki biz bu cumhuriyeti sevelim? Ve ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihi, bu 100 yıllık tarihi katliam ve soykırımlardan oluşuyor sadece. Kürtlere karşı sürekli soykırım yapmışlar ve sürekli katliamlar gerçekleştirmişler. Yani biz eskileri, biz Ağrı'yı, Dersim'i, Zilan'ı, Şeyh Said'i hepsini bir kenara bıraktık değerli izleyenler. Ya arada bir katliam bırakalım. Sadece Roboski katliamı bile Türk devletinin ne kadar katliamcı bir geçmişe sahip olduğunu gösteriyor. Şimdi bir şey sorayım. Hangi ülkede, dünyanın hangi ülkesinde Türkiye gibi, Türkiye'deki bürokratlar gibi insanları özgürce öldürme özgürlüğü var diye sorayım ben size. Nasıl mı? Mesela başka ülkelerde bir çocuk katledildiği zaman ayağa kalkıyorlar. Bir insan sokakta katledildiği zaman, gözaltına alıp kaybedildiği zaman, bir sivil, bir kadına dokunulduğu zaman bütün dünya ayağa kalkıyor değil mi? Yani sivile dokunamazsın, çocuğa dokunamazsın, işkence yapamazsın vesaire. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde sadece faili meçhul cinayet olarak bilinen, şu anda bilinen diyorum ben, 17 bin insandan bahsediliyor. Siz bırakın 10'u 100'ü 20'yi. Sokakta öldürülen yüzlerce Kürt çocuğu var, Kürt anası var, Kürt yaşlısı var. Şu anda cezaevinde olan onlarca Kürt çocuğu var. Onlarca değil, yüzlerce ve binlerce mahpus var. Yaşı 70 olan, 80 olan, 90 olan, yürüyemeyen, kör olan, sakat olan insanlar var. 30 yıldır, 25 yıldır bu insanlar cezaevinde. Cezasını bitirip tahliye edilmeyen on binlerce insanımız var. Siyasetçiler tutuklandı, siviller tutuklandı. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugüne kadar bütün gücünü sadece Kürtlere karşı kullanmıştır.
Bütün gücünü Kürtleri bastırmak, Kürtleri kendi Kürdü yapmak için uğraşmıştır. Doğru cevap aslında terim budur. Siz devletin Kürdü olmuşsanız devlet bunu başarmıştır. Devletin Kürdü olmak demek Kürt halkının esas değerlerinden vazgeçmek demektir. Kendi inansal değerlerinden, kendi kültürel değerlerinden, kendi dil değerlerinden vazgeçmiş demektir. Ve bu cumhuriyete tabi olmaktır ve çıkıp sokaklarda Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünü kutlamak ne anlama geliyor size söyleyeyim bir Kürt için. Eğer bir Kürt eline Türk bayrağı alıp Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamaya çıkmışsa şunu diyor. Diyor ki iyi ki Kürtleri katlettin, iyi ki Kürt dilini yasakladın, iyi ki Kürtleri sürgün ettin, iyi ki Kürtleri asimilasyona uğrattın, bravo yaşasın Cumhuriyet diyen bir Kürt alkışlarla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendi tarihindeki Kürt katliamlarını onaylaması demektir. Ona arka çıkması demektir. Bu kadar nettir. O yüzden birazcık politik olan, duruşu net olan, kendi kimliğine birazcık sahip çıkan hiçbir Kürt bu cumhuriyeti diyorum, şu haliyle bu cumhuriyeti alkışlamaz. Bu cumhuriyetin bu şekilde devam etmesi Kürt halkına bir şey kazandırmaz. Gerçi Türk halkına da bir şey kazandırmıyor ama o onların umurunda değil. Çünkü cumhuriyetin anlayışı, devlet anlayışı bunların beynine konmuş. Yani devlet anlayışı, devlet kutsaldır onlar için. Devlet dokunulmazdır. Devlet Allah'tan öte bir şeydir onlara göre öyle yani. Ama biz Kürtler için devletler hiçbir şey ifade etmiyor. Normal şartlarda devletler insanlardan, halktan oluşan sistemler olması gerekirken Türkiye'de tam tersidir. Halk devletten oluşuyor. Öyle bir sistem kurmuşlar ki insanların beynine o devletin psikolojisini yerleştirmişler. Kutsallığını o devlet kelimesi kutsallaştırıp insanların beynine öyle yerleştirmişler ki siz devlete dokunamazsınız. İşte Kürtler bu devleti alkışlayıp kuruluşunu ilan ettikleri zaman kendi halkına ihanet etmiş olurlar ne yazık ki. Bir Türk için kutlamak gayet doğaldır. Net söyleyeyim. Bir Türk için, çünkü bu cumhuriyet hakikaten de bir Türk'e her şeyi vermiştir. Herkesi Türk yapmıştır. Herkesin dilini Türk yapmıştır. Herkesi Türkleştirmiştir. Doğrudur. O yüzden bu devlet, bu cumhuriyet 100 yılda kendi halkına, yani Türk halkına evet her şeyi vermiştir. Özgürlük tanımıştır onlara. Laik bir cumhuriyet kurmuştur. Ama bizlere hiçbir şey vermemiştir. Bizleri asimilasyon etmekten başka, öldürmekten, sürgüne yollamaktan, katletmekten, inkar etmekten başka, bizi kendine kurban ederek yemin ettirmekten başka bu cumhuriyet ne yazık ki bize hiçbir şey vermemiştir. Değerli izleyenler, bu gündemi de böylece burada bitirelim. Yani